Böyle kazı yeri çayında daha önce içemiyordunuz. İlk kez içiyorum. Ben özellikle Trabzon merkezde diyorum. Yani başkanım. Mesela burası ben başkanım inşallah Boğaz restoran çay ocağı şey başkanım çok güzel. Ama
Tabii başlangıç biz bir kıvılcımı şey yaptık Sayın Başkanım.
Evet. Evet. Kesinlikle başkanım. Buradaki kısımları konuşacağım. Şuradaki iki tane.
Evet, evet.
Başkanım bir de şu arası dar ya mesela. Şuraları yıkmayın.
Başkanım bu ne ya?
Kızımız bitti. O yeni çıktı ayak ucu.
Evet evet orada yumuşak bir toprak gözüküyor.
Orada da birinin ayak ucu çıktı. Onu.
Şişiriyor. Bak şurada mekanı yapmışlar.
Biliyorsunuz Trabzon dört bin yıllık tarihiyle birçok medeniyete ve kültüre ev sahipliği yapmış kadim bir şehir. Sadece doğal güzelliklerimiz ve eşsiz coğrafyamız sebebiyle değil, esasında birçok tarihi eserimizle ve geçmişten bugüne miras kalan birçok tarihi destinasyonumuzla da yerli ve yabancı ziyaretçilerimizin ilgi odağı Trabzon. Ancak bu çalışma Trabzon tarihinde bir ilki ifade ediyor. Trabzon'da ilk kez Trabzon merkezinde Kültür Bakanlığımızın kazı programını alınıp başlanan bir arkeolojik kazı işi bu. Gerçekten bu bakımdan çok çok önemli bir ilki yaşıyor Trabzon'umuz. Ama bunun bir başka güzel tarafı bunun şehrin dinamikleriyle birlikte yürütülebiliyor olması. Yani valiliğimizin riyasetinde Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, Ticaret Sanayi Odası Başkanlığımız, üniversitemiz, Ortahisar Belediye'mizle birlikte bunun maddi manevi bütün boyutlarıyla bunu sahiplendik ve bu çalışmayı geçtiğimiz aylarda Trabzon'da başlattık. Bu tabii uzun soluklu bir çalışma. İşte bu şu anda içerisinde bulunduğumuz alan zaten Trabzon'un kadim geçmişinden beri hep yönetim merkezi olarak da kullanılmış bir aks, yani kale, surlar, buradan sahile kadar, Moloz mevkiine kadar giden bir e, bölge burası. E, burada bir çalışma başlattık. Uzun soluklu bir iş. İnşallah e, hızlanarak devam edeceğiz. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü desteği verdik, vermeye devam edeceğiz. Ve bugüne kadar yapılan e, çalışmalar ümit verici. Yani burada Helenistik dönemden, Roma döneminden, Bizans döneminden, Komnenoslardan ve Osmanlı'dan Kalma çok önemli bulgulara rastladık. Ama daha yeni başladık. Biz Helenistik dönemin de ötesine geçecek, belki Neolitik çağa kadar gidebilecek ve bu yönüyle de Trabzon'un kadim tarihini, bilinen tarihini çok daha eskiye götürecek bir çalışma olacağına gönülden inanıyoruz. İnşallah beş altı sene içerisinde tamamlandığında biz Trabzon'un tarihini ve bununla birlikte esasında diğer medeniyetlerin de tarihlerini yeniden yazmış olacağız. Bu konuda ümitliyiz, kararlıyız. İnşallah şehrimizin e, geçmişi çok daha net bir şekilde, çok daha bilimsel bir şekilde ortaya konacak.